Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle birlikte tek kelebek yapacağım. Şimdi başlıyorum. Gereken malzemeleri söylüyorum. Boya kalemleri, bir kağıt ve bir makas. Gereken malzemeler bunlar. Şimdi ilk önce bunu şöyle yapıyoruz. Birazcık daha iyiyim şunu. Böyle yapıyoruz. Sonra böyle bunu kesiyoruz. Evet, şuradaki fazlalıkları alıyoruz. Eğer sizde fazlalık yoksa almayın. Varsa alın. Şimdi oldu arkadaşlar. Durun, birazcık daha keseceğim. Uf, çok sıkıldım. Hemen keselim bari. Evet, sonunda kestim. Şimdi kağıdımızı şu şekilde tutacağız. Ve şöyle katlayacağız. Sonra açacağız. Sonra böyle katlayacağız. Sonra yine açacağız. Sonra böyle katlayacağız. Şimdi olmuş mu? Onu test etmek için bir test yapacağız. Olmuş. Tamam. Bakın. Dur. Tıpkı videonun başında gösterdiğim gibi. Bakın. Sadece bu bunun boyanmamış hali. Bilmiyorum, onu anlayamadım. Bu da neresinden yapmışım? Nereden yapmışım yani şöyle. Heh, tamam, anladım sonunda. Evet, şimdi bunu da bunun gibi boyuyoruz.
Evet, boyadık. Şimdi hazır işte kelebeklerimiz. Kelebeklerle bir son. Bay bay.